Yozgat'ta yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen tören, vatandaşların yoğun katılımıyla coşkulu bir şekilde gerçekleştirildi.
Buradan buraların şanlı bayramı. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Yozgat yine meydanları doldurmuş. Yozgat elinde bayrak, Cumhuriyet Meydanı'nda bayram olmuş, bayrak olmuş. E o zaman söz demeden, söze girmeden bir maşallah diyelim, hak diyelim, hakkı teslim edelim. Maşallah. Maşallah bizi deyip gelenlere. Maşallah gönlünde cumhuriyet, elinde al bayrak, bugün bayram diyenlere. Maşallah Türk'ün, Türk milletinin nesline. Maşallah yiğitler şehri Yozgat'a. Maşallah gençliğimize. Maşallah.